Merhabalar. Bugün hep birlikte özellikle etlerin yanında garnitür olarak çok severek verdiğim, sizlerin de severek yediğiniz bir ürün yapacağız. Kremalı mantarlı ıspanak. Çok zor değil, gayet basit, evlerinizde kolayca yapabileceğiniz, misafirleriniz geldiğinde köfte veyahut da özellikle steaklerin yanında severek güzelce sunabileceğiniz bir garnitür. İhtiyacımız olan malzemeler ıspanak, mantar, sarımsak ve krema. Bir wok tavamız var. Wok tavamızın altını açıyorum. Size malzemeler hakkında bilgiler vermek istiyorum. Ispanağı haşlamıyoruz. Bakın bu çok ince bir nokta. Ispanağı haşlamıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Önce bir tencerede suyu kaynatıyoruz. Kaynamış olan suyun altını kapatıyoruz. Ispanaklarımızı yıkadıktan, çamurunu, tozunu, toprağını attıktan sonra bu kaynamış olan suyun içerisine bırakıyoruz ve 5 dakika. 5 dakika içinde demliyoruz. Ve oradan ıspanaklarımızı alıyoruz. Lütfen ıspanaklarınızı haşlarsanız sahip olduğu bütün vitamini, demirini yok edersiniz. Genelde sebzelerin hepsi için uyguladığım bir yöntem benim bu. Sebzenin sertliğine göre kaynamış olan suyun içinde bekleme süresini ayarlıyorum. Mesela brokoli ve havuç gibi daha sert olan sebzelerin kaynamış suyun içinde bekleme süresi ıspanağa göre birazcık daha uzun. Sebzeler bizim için çok önemli. Çünkü yemek yenirken etin yanında garnitür de olsa onun ana yemek kadar bir önemi var benim için. Ve onun da yine aynı şekilde ete verdiğim özenle yapmamız gerekiyor ki etle beraber kombin ettiğimizde ağzımızın içerisinde bütün tat cümbüşünü yaşayabilelim. Hadi şimdi başlayalım yapmaya. Wok tavamın altını yaktım. İçine biraz sıvı yağ koyuyorum. Çünkü önce sarımsaklarımı kavuracağım. Sarımsaklarımı ince ince kıyıyorum. Sonra hafifçene bıçağımın kenarıyla eziyorum. Bunun amacı sarımsağın bütün içindeki tadını, aromasını kavururken yemeğimizin içine vermesi. 2 diş sarımsak yeterli ama sarımsağı daha çok seviyor veya daha az seviyorsanız orada ona göre siz sarımsağını arttırabilirsiniz. 1, 2, 3. Evet, sarımsaklarımız kavrulurken mantarlarımızı doğruyorum. Mantarlarımdaki ince nokta şu. Çok ince yapmıyorum. Çünkü mantarlarımı kavururken ölmesini, ip ince kalmasını veyahut da solmasını istemiyorum. O yüzden ben biraz daha diri diri bırakıyorum mantarlarımı. Birazcık daha yapsak yeterli. Ufak olanlara dikkat edin, sadece ikiye böldüm. Kalın olanlarını şu seviyede. Evet, sarımsaklarım güzelce kavruldu. Şimdi mantarlarımı atıyorum.
Mantarların kavrulurken suyunu salmaması çok önemli. O yüzden yüksek ısıda wok tavamızda tuzumuzla beraber, çünkü tuzu yediği anda salmaya başlayabilir kendini, suyunu. Onu engellemek için, hop, mantarım kaçtı dışarıya. Bakın mantarlar etrafı karamelize olurken kaplanıyor, suyunu içinde hapsediyor. Evet, mantarlarım olurken size hemen ıspanaklarımı göstermek istiyorum. Bakın ben ıspanaklarımı bütün halde suya attığım için olduğu gibi yaprakları duruyor. Haşlamadım. Haşlasaydım bahsettiğim gibi bütün vitamini, değeri gidecekti. Çok da büyük parçalar halinde bırakmayı lezzetli buluyorum. Ufaltmadan yaprakları üçe bölerekten içine atacağız. Eğer mantarlarımı güzel kavurmasaydım mantarlarımın bütün suyu bırakacaktı. Sanki bir mantar haşlama gibi olacaktı. Ama şu anda bakın mantarlarım çok diri ve pişmeye yakın, çok yakın. Hatta birçoğu pişmiş durumda. Ispanağımı ekleyeceğim. Baharat olarak biraz tuz ve karabiber koyacağım. Ispanak biraz daha ekleyebiliriz. Evet, şimdi tavamızda ıspanaklardan dolayı gelen bir su oluştu. Bunu da birbirleriyle harmanlayarak kavuruyorum. Sarımsağın baskın kokusu öne çıkıyor. Son malzememiz krema. Kremayı öyle bir zamanlamayla koymamız lazım ki servise son 30 saniye kala vermeliyiz. Çünkü kremanın burada fokurdamasını istemiyoruz. Fokurdayıp kendi yapısından gitmesini istemiyoruz. Krema ile sağlamak istediğimiz o lezzetli ve yumuşak tadı kaçırmamamız gerekiyor. Ispanaklarımızın tamamen hazır olduğunu hissettiğiniz anda bu tavanızın sıcaklığı ocağınızın sıcaklığıyla da doğru orantılı ama yaklaşık olarak 2 dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Biraz tuz ilave ediyorum. Hemen bir tadına bakayım. Gayet lezzetli. Ispanaklarım zaten birazcık kaynamış suyun içerisinde 4-5 dakika beklediği için yumuşak. Tekrar ediyorum. Ete eziyet etmiyoruz. Aynı şekilde sebzeye de bunu uyguluyoruz. Sebzeler de bizim için et kadar değerli ve onları çok fazla pişirip öldürmememiz gerekiyor. Şimdi dikkatlice baktığımızda ne ıspanağımız suyunu saldı, ne mantarımız suyunu saldı. Pişmeye çok yakınız ve artık kremamızı verip tabaklamaya geçeceğiz. Ispanaklarımız, mantarımız kavruldu, sarımsağımız bütün tadını aldı. Şimdi tavamıza yavaş yavaş kremamı döküyorum.
Ve onun çok fokurdamasına izin vermeden hemen işlemimi tamamlıyorum ve ocaktan alıyorum. Yaklaşık olarak 30 saniye, 20 saniye kremanın içerisinde beklemesi yeterli. Krema miktarını tekrar ediyorum. Her zaman söylediğim gibi damak tadınıza göre verebilirsiniz. Ben orta seviyede kremalı yemeği seviyorum. Mantarlarım iri iri, taneli, sanki yeni doğranmış gibi duruyor. Ispanağım keza öyle. Evet, kremalı mantarlı ıspanak. Etlerin yanında dediğim gibi bir garnitür ama benim için neredeyse bir ana yemek. Çünkü çok lezzetli, çok güzel. Bakın, ıspanaklarım gayet rengi yerinde, parlak. Mantarlarım iri iri, tane tane. Bunun amacı yediğimizde her bir sebzenin tadını ayrı ayrı alabilmemiz. Hepinize afiyet olsun.